Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son pazar kurmadan önce bölümümüzü bitirmiştik. Öncelikle pazardaki takılarımızı çektim, satılmayan takılarımızı. Bu sefer artı yedi bow'umuzu da satışa koyacağız zaten gördüğünüz gibi. Ama tabii ki Soru on beşe geçip yan bilgisayarımızda satışa koyacağız hemen. Pazarda hiç yoktu. on iki eme satışa koydum. Yazan da olmadı. Teklif de gelmedi. Şöyle satılanları göstermek gerekirse Royal Chest'imiz gitti yedi M'den. yüz elli K'dan da takılarımız gitti. Bunları da şöyle üstümüze çekersek toplamda on iki nokta altı M'lik bir nakitimiz oluştu. Daha önceden de belirttiğim gibi öncelikle artı yedi zırh setimizi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani çekmeden kastım kendimiz basacağız. Öncelikle geleneğimiz olan artık Sevatur Farm'ımıza geldik. Bütçe oluşturmaya devam ediyoruz. Özellikle bize nakit lazım. Silahımızı aldıktan sonra şöyle bir olay gerçekleşiyor. İki ataktan sonra yüzde dört canı kalıyor. Yani biz o yüzde dörtlük eksikliği zırhımızla absorbe edebilir miyiz? Yani artı yedi zırh basarak bir şekilde o açığı kapatmamız lazım ya da level almamız lazım. altmış dokuz levelde bir slota oturmadığım sürece kolay kolay level alabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok fazla açığımız var. Güncelde bir iki görevimiz kaldı. Onlar da yetmiyor X P anlamında. En hızlı yapabileceğimiz şey paramızın yettiği kadarıyla zırh parçası basmak olacak. Hemen o yüzde dördü karşılamak için depomuzdaki şu artı birleri basmaya başlayabiliriz. on üç M'lik bir nakitimiz var. Olabildiğince paramızın yettiği kadarıyla artı yediye deneyeceğiz bunları. Önceden farmladığımızda bir on yedi adet Rare Upgrade Scroll'umuz var. Kalanı da zaten dediğim gibi nakit olarak çekip deneyeceğiz. İlkten artı altıya geçirebildik kafalığımızı. Direkt yediye mi denesem diğerlerimi bassam kararsızım. Ya ilkten deneyeceğim ya. Belki bir ihtimal geçer ilk itemimiz. Bütçemiz de kısıtlı sonuçta. Diğer kafalıklara artı basmam bu sefer bunu geçiririz. Haydi bakalım ilk artı yedimizi deniyoruz. Vallahi geçti. Şansımız burada güldü en azından. Ben şu diğer kafalıkları depomuza atalım da boşa masraf etmeyelim. Onun yerine diğer parçalardan basarız. Dex basarken zaten itemimiz yanmıyor. Gönül rahatlığıyla bunu da basalım. Şöyle artı yedi Dex on olarak. Yeni itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstermek gerekirse bin yüz kırk yediden bin üç yüz yetmiş altı oldu. Oradan da bin üç yüz doksan altı atağa yükseldik. Bir tane daha artı yedi geçirebilirsek bugün tadından yenmez ama bilmiyorum şansımız olur mu o kadar. on iki M'lik bir denememizi yapalım. Bir artı altı daha aldık. Artı yediye geçirebiliyor muyuz bunu peki? Maalesef. Elimdeki kağıtları bitirdim. Hiçbirini artı yediye geçiremedik. Kalan altı M'i de bugünlük en azından basmak istemiyorum. Yarın sabah şansımızı tekrardan deneriz. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Binek yarışımıza kadar en azından şurada biraz daha raw farm'a devam etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dönem dönem buraya gelip ağaçları farmlamaya başlayacağız.
Artı sekiz item atıyor sonuçta burası. Onun da bir değeri var. altmış dakikalarımız boşa gitmesin sonuç olarak. Ama şöyle bir salaklık yapıyorum. Birinci sunucuda rov açılmıyor tabii ki. üçe geçelim. Binek yarışına kadar üç tane artı sekiz, iki tane de rare upgrade tur aldık. Yani kısa beklemede güzel kar gibi duruyor. Tabi artı sekizleri düşündüğümüz fiyattan satabilirsek. Öncelikle şu çöplerimizi bir satalım. Nakiti tam hatırlamıyorum ne kadar nakitimiz vardı. Çöp olarak iki yüz on dört K bir gelirimiz oldu. üç tane artı yedi, iki tane de rare upgrade scroll zaten. Onları da kullanacağız artı basarken aynı şekilde. O kadar ballıyız ki dokuz kişilik odaya attı bizi. İlk konumuz garanti. Bakalım ilk üçe girebilecek miyiz? Yani son düzlüğe geldik. Swap'ım yok. Sadece hızlı koşma ve bariyerle ilk üçe girebilirsem muhteşem olur. Abi en önden koşturdum gidiyorum. İnşallah çekemezsiniz. Ne diyeyim ki? Ya da bir şey atmazsanız sevinirim. İyi kimse bir şey atmıyor gibi. Vallahi atmadı kimse. Ya birbirlerini çektiler. Birinci olduk vallahi. Binek yarışımızı kazandık. Oradan paramızı katladık zaten. Az işlerim var. O sırada da row farmına bırakayım buraya dedim. Nereden farmımızı atsın. Böyle yeni bir row farmına bırakabileceğim bir yer arıyorum ama maalesef ki buralar dolu. Peki şuradaki moblara dönebilir miyiz? Onu merak ediyorum yani row'dayken. Bakayım beş atakta düşüyor bunlar. Ama beş atakta düşerse çok masraflı olabilir bizim için. Yine de bir şansımızı deneyelim bakalım. Verimli olursa burada row'a bırakırız. Yani row'da da rahat gibi duruyor ama getirisi güzel olacak mı bize? Önemli olan noktası o aslında. Saat iki olmuşken C F V'ye tıkladım. Çekişmeli bir etkinliğe girdik galiba. Bakalım inşallah zaferimizi alırız. Bir ara çok öne geçmiştik ama karşıdakiler tam tersi ağır bir şekilde bize ezdi bu sefer. Kaybettik. Herkesin eline koluna sağlık. C F V'de ücretsiz bufflarımız vardı. Onlara basmıştık. Onlar var diye seriden zindanlarımıza girdik. İlk ejderimiz skill book attı. Gayet güzel. İkinci ejderimizde bir şey var mı peki? Maalesef pot attı. Yani bir zindandan bir şey aldık. Hiç yoktan iyidir. Zindandan çıkıp zor zar yetiştim binek yarışına. Bakalım şuradan bir ilk üçü görebileceğiz mi? Son düzlüğe giriyoruz ama swap'ımız yok. Yani hızlı koşmayla biraz kendimi öne attım ama her anda çekebilirler yani bir taraftan. Abi öndeyim, çekmeyin beni, gözünüzü seveyim lütfen lütfen. Abi şurada çekmezlerse eğer, vallahi havadan aldı adam beni ya. Bir salise ya. Bir salise daha dokunmasalar birinci olduydum. Ama maalesef on dördüncü olduk. Buradaki ağaç farmımıza devam arkadaşlar. Inferno saatine kadar karakteri buraya bırakayım. Yavaştan artı sekiz farmlasını istiyorum. Satılacak item çıksın bize biraz. Oradan da bütçe yaratacağız bir yandan. Etkinliklerle zaten bütçemizi destekleyeceğiz. Bugün zaten bir tane binek yarışı kazandık. Zindanlardan zaten bir tane skill book aldık. Buradan da biraz artı sekiz farmlarsak tadından yenmez. Zaten altı altıdaki binek yarışına da gireriz. Bir ihtimal belki oradan da bir şeyler alırız. Son düzlüğümüze girdik. N F T'ler bitirdi bile diyecekken abi beni nereye çektin sen ya? İlk ona giremeyeceğiz neredeyse. Birine swap atmam lazım. Abi şuradan bir ikon lütfen. sekiz. Hiç yoktan iyidir. Yani iki tane N F T var zaten. Çok erkenden gidip bitirdiler. Üçüncü olma ihtimalim vardı. Onu da elimden aldılar zaten gördüğünüz gibi. Kovumuz patlamak üzereydi. Bir tur base attım.
Yani bow patlayana kadar şöyle ne kadarlık item farmlamışız onu göstereyim. yüz kırk iki K'lık item almışız. Botları neden satmıyorsun derseniz bin iki yüz coin ediyor botlar. Onları kırdırıp item basmada kullanıyorum. Öyle daha avantajlı oluyor benim için. iki tane artı sekiz, iki tane de Rare Upgrade Scroll'umuz var zaten. Onları da depoya kaldıralım. Bir yandan yancı ürünlerimizi de bu şekilde çıkarmış oluyoruz. Bu sefer de bow patlamadan üstümüz doldu. Çok fazla item at. Yaklaşık üç saatlik bir farm atmışız burada. Bundan sonrasını zaten pazar kurarım büyük bir ihtimal. Buradan da iki yüz yetmiş K'lık gelir oluşturduk. Gerisi gene dediğim gibi kullanacağımız itemler. üç tane artı yedi bir buçuk M etse yani iki M'in üstünde bir getirimiz oldu diyebiliriz yani bu slot için. Ama bir saat olarak kıyaslamayın. Yaklaşık dakika mı oldu? otuz beş dakika mı öyle bir şey oldu herhalde. Çünkü bobumuz patlayana kadar durduğumuz için tam saatini hesaplamadım o yüzden. Bunları da üstümüze çekiyoruz. Bunları birazdan zaten yan bilgisayardan gene satışa koyacağız. Bakalım neyden ne kadar satılacak. Artı yedi bobumuzu başka satan olmadığı için dün on iki M'den koymuştum. Şöyle bir piyasasına bakayım. Ona göre düzgün bir fiyata koyalım. Biz yanlış hatırlamıyorsam on bir buçuk M'e almıştık. Güncelde sekiz buçuğa var yani. Birileri de on M'e koymuş. Şimdi biz en ucuz fiyata mı koymak lazım? on M'in bir coin aşağısına mı koymak lazım? Onun cevabını da artık yarın sabah öğreneceğiz. Ben yan bilgisayardan onun fiyatını kendi kafama göre koyacağım artık. Bakalım satılacak mı satılmayacak. Yeni bir güne daha uyandık arkadaşlar. Bakalım satışımızda ne var? Sadece artı sekiz sopalarımız kalmış. Peki kaçtan sat? yedi M'den Royal Chest'imiz gitti. Bir tane takımımız gitti. on M'den artı yedi'miz gitti arkadaşlar. Yani hatırlarsanız eğer pazarcı bize beş M tek etmiş. İki katına sattık resmen itemi geri. Bazı konularda acele etmemek gerekiyor. Zamanınız varsa kendi iteminizi kendi pazarınızda satmanız daha doğru olur. Görüyorsunuz bir anda bütçemiz yirmi beş M'e yükseldi. Hemen ne yapıyoruz o zaman? Artı basmaya başlıyoruz. Hazırda kafalığımız var. Kafalık haricinde diğer parçalara basmaya devam edeceğim. Geçirdiğimiz itemin diğer parçalarına dokunmayacağım. Önceliğimiz tüm setimizi tamamlamak olacak. Abi bayağı bir para yaktık. Artı altı doğru düzgün geçiremiyoruz derken yedi geçirebildik mi? Vallahi geçirdik. Sonunda bir tane de donluk aldık arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar mı desem ya? Günlük bir tane mi basmak mantıklı bunu? Bence bir tane basmak mantıklı. Ben bu donlu üstüme giyeyim. Yarın artı basmaya devam ederiz bence. Nakitimiz de üstümüzde kalsın bu şekilde. Hemen itemlerimizi denemeye geldim. Arkadaş da farm atıyormuş burada. Tabii ona kase at kolay olmayacak değil. Kim daha hızlı sıkarsa o alır moduna geldi artık. Ama maalesef ki hala moblara iki atamıyoruz ve arkadaş alıyor mobları. Arkadaştan bir tur dayak yiyince dedim şu Frost'lara bir gelip bakayım hepsine iki atabiliyor muyum artık diye. Yani normalde bunlara üç vuruyordum. Artık iki vuruyorum. Baya baya hızlandı artık burası da benim için. Ama bu sefer de pet yetişemiyor. Arada üç olduğu oluyor. Mobun canı doluyor çünkü. Abi burada da güzel dönüyoruz da. Buranın çöplerini hiç beğenemiyorum ben. Bir tık çöplerini arttırsalar şu an aslında elle dönülecek çok güzel slot yani yirmi mob kestiğimiz için. Şöyle binek yarışına kadar bir on beş dakikalığına buraya farma bırakıyorum. Bu arada zaten bir kahvaltı yapıp geleceğim.
Bir geldim karakter base'e düşmüş. Sebep ne ki? Ha, büyük can potu bitmiş. Ne kadar dönmüşüz? dokuz dakika mı? dokuz dakikada üç tane rare upgrade scroll mu attı? Gayet güzel. Seriden binek yarışımıza girelim bakalım. Bir de şansımızı orada deneyelim. Son düzlüğümüze geldik. Şansımıza on beş kişilik odaya attı. Çok da güzel pozisyondayız. Ama maalesef ki swap'ımız yok. Bakalım burada bir şey yapabileceğiz mi? Abi hızlı koşmayı basıyorum ama inşallah biri çekmez diyeceğim de kesin çekecekler beni buradan derken çektiler bile. Abi salın beni. iki üç gitti. sekizinci olduk en azından. Biraz daha Saboteur farmlayayım dedim. Ama şöyle bir kural geliştirdim arkadaşlar. on tane Saboteur kestikten sonra biraz zamanım kaldığı için bir tane de oradan mob çekiyorum. Daha oradan da Guardian Shield at şansımıza. Oradan da Epic S C alma ihtimalimiz olduğu için on bir mob kesiyorum. Böyle daha seri oluyor gibi geldi bana. Dediğim gibi beş bunu kesiyorum. Ondan sonra beş burayı kesiyorum. Sonra gidip bir tane de oradan çalıyorum. Baksanıza moblar zaten yeni doluyor. Ama işte mecburen ben üç atak yapıyorum hala bunlara. Zırh setim yetmiyor maalesef. Zırh setimin yettiği evrede belki de iki tane çalabiliriz. Çünkü fazladan on tane atak yapıyorum ben buraya. Karakteri rova bıraka bıraka rov süremiz bitiyor. yüz elli kişimiz vardı. Oradan bir power up çekmek istiyorum. Şöyle iki tane power up alıyorum buradan. Bu üç yüz elli cash nereden geldi derseniz ilk aldığımız premium hediyesiydi bu bizim. O yüzden böyle bir avantajımız var. Onları da zaten direkt üstümüze basalım. Öncelikle power up'ı kullansın. Etmediği durumda da Magic Puppet'tan devam ederiz. Saat ikiye kadar farmda durdu karakterimiz. Buradan da bir zafer alırsak şöyle ağır bir ezicilik vardı zaten bizde başlangıçtan beri. Son kili almamızla birlikte buradan da bir odun kutu kazandık. yedi milyon da ex verdi. Ardına zaman kaybetmeden zindanlarımıza girdik hemen. Şöyle bakıyoruz. Boş bir kutu attı maalesef. Bir de okum bitti. İkinciye gidip geldim. O kadar uğraş boşaymış. Son düzlüğe geldik. Maalesef ki swap'ımız yok. İlk ona girsek yeter bence bu durumda bile. Biri bizi şurada çekmesin de derken gene çekildik. Abi o kadar kişi içinde niye ben çekildim ya? on olalım bari. ondan bir yerden beni bekleyin. on dört anca <laughs> olabildik ya. Şaka gibi. O kadar kişi içinde gene beni çekti abi adam. Günün ikinci ejderi o da boş. O da boş. Saat altıya kadar en iyi ne yapabiliriz? Tabii ki gelip burada row farmına bırakabiliriz. Hem o aralarda ben edit falanla uğraştığım için Row'un bana katkısı oluyor o manada. Abi Row'u başlatmıştım ama ben ne oluyor? Niye başlamadı bu? Abi öldürdü ya Çağrı bizi. on dokuz milyon ex gitti ya. Abi kendim aldığım abi. <laughs> D K bire getirip başlatırsan Row çalışmaz tabi. Abi ben çarı ileri mi kasıyorum, geri mi kasıyorum anlamadım. Zaten X P kasamıyoruz. Üstüne bir de on dokuz milyon X P kaybettim. Abi burada farm atan biri var. İlk defa geliyorum. Diğer sunuculara bakalım. Orada bir boş yer var mı diye. Tamam, burası boşmuş. Buradan devam.
Bobumuz yandı. Bir turda çöpümüzü satalım dedim. yüz doksan yedi K'lık bir satış yapabildik. Geri kalanı gene her zamanki gibi depoya kaldıracağım. Tekrardan slotumuza oturduk. Gördüğünüz gibi R P'yi hep elimizle yapıyoruz. O sırada da çöpümüzü satıp geliyoruz. Tam dengelemiş oluyor bizi. Bu sefer benim hatam, yarış başlamış, alt tapta kalmışız. Hemen yetişmemiz lazım. Çok da bir fark yok aslında. Çok rahat yetişiriz gibi geliyor bana. Herkes birbirine yavaşlatma attığı için. Tabi oradan bana bir şey atmazlarsa çok rahat yetişirim. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Adamlar yıldırım attı. Sonuncuyum zaten ya. Ya şu arkadaş attı dibimdeki. Al da ikimiz de yetişelim adamlara yani. Bu ne ki? Yanımdaki arkadaş katıksız maldı abi. Oyunun sonuna kadar bana skill attı. Geldiğimiz duruma bak. Daha burada yakalayabildim adamları. Burada da zaten ilk ona bile girme ihtimalimiz yok gördüğünüz gibi. Ya abi bırak da öndekilerle yarışalım yani. Sonunculuk için mi yarışıyoruz? Ne yapıyoruz bu oyunda? Ben anlamadım ki. Tünellerde yolunu kaybetti. Gelemiyor bile. Tüneldeki yolunu bulamıyor adam da. Ne diyeyim? Inferno'ya girene kadar şöyle geldim. Biraz Clan Guard'larda farm atayım dedim yeni silahımızla. Hop şuradan bir Epic S C. Tertemiz. Oy şuradan da bir Epic S C daha geldi. Abi hep böyle olsa keşke ya. Üstümüze üstümüze atsa şöyle Epic S C'leri. Üstümü boşaltıp geldim. Bir tur daha dönüyorum. Buradan da bir Epic S C alıyoruz. Bununla birlikte üç oldu. İkisini bankaya at. Yavaştan farmı salacağım. Şöyle şunları bir satayım. Abi buranın çöpü de çok güzel. Fiyat anlamında yüksek çöpler bunlar. sekiz yüz seksen yedi K çöp gelmiş. Tertemiz vallahi. üç tane de Epic S C aldık zaten. Daha öncesinde de çöp sattım tabi. Satış bilgisayarımıza geçmeden önce şöyle satacak ürünleri de göstereyim ben size. Tam olarak buraya pazarımızı kurabiliriz. Yok, izin vermiyor. Neyse onu da yan bilgisayardan ayarlarım artık. Bakalım sabaha kadar neler satılacak. Ve yeni bir güne daha uyandık. Artı sekizlerimiz duruyor. Gerisi satıldı. Yani yüzüklerden biraz satışımız oldu. üç tane Epic Scroll satıldı. yirmi beş M nakitimiz vardı zaten. Hepsiyle birlikte otuz M bir nakitimiz oldu. Artı yedi zırh denememize devam etmeden önce bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde üçüncü artı yedi zırhımızı basabileceğiz mi bakalım. O bölümde görüşmek üzere.